Pasta rölyefle taramalı çiçek yapımındaki ilk aşama olan zeminimizi boyadıktan sonra yüzeye uygulamak istediğimiz deseni siyah beyaz fotokopisini çıkartıp sonra karbon kağıdı yardımıyla desenimizin arasına yerleştirdiğimiz karbon kağıdı yardımıyla desenimize transfer ediyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli olay, silik olan desenler geri plandadır ve hafif çizmemiz gerekir ve desen bütünlüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. Çizimler esnasında nerede kaldığımızı fark edebilmemiz için özellikle desenimizin renginin aykırı bir rengiyle çizimlerimizi yapar isek bu çizim esnasındaki desen takibimizi kolaylaştıracaktır. Özellikle bizden uzak olan kısımla başlayarak desenimizi çizmeye başlar isek kullanmış olduğumuz karbon kağıdının leke bırakma riski azalır. Taramalı pasta rölyefle taramalı çiçek yapımında desenlerin netliği çok önemlidir. Özellikle taç yapraklarının başlama ve bitiş noktalarının Netliği bizim çalışma esnasında daha eksiksiz çalışmamızı sağlar. Bir de çizim esnasında desenimizin yapısını çok daha iyi anlarız. Nerede, ne incelikte pasta rölyefi kullanacağımızı çizim esnasında tespit ederiz. Yani bu bir anlamda da çizim deseni keşfetmemizi sağlar. Seçmiş olduğumuz desenlerin yapacak olduğumuz tarza uygunluğu çok önemlidir. Ölçüsü, tasarı ilkelerine uygun oluşu, yani boşluk, doluluk, yüzeye temas esnasında, görselliği esnasındaki tasarılar çok çok önemlidir. Böyle bir yüzeye denge, yerleştirme, doluluk, boşluk olanların tespit ettikten sonra çalışmamız gerekir. Biz aynı zamanda sadece çiçek tarama olarak değil, sizlere bir üst seviye realistik bir figür olarak hayvan figürünü de yerleştiriyoruz. Temel teknik ismi olarak taramalı çiçektir. Aynı zamanda aynı teknikle boyutlandırmak istediğimiz diğer biçimsel desenleri de bu teknikle rölyef tarzı, yani kabartma tarzı boyutlandırabiliriz.
Çizimde özellikle desenin boyut kısımlarının tespitini çizerek belirtmemiz şarttır. Bir desenin ne kadar boyutlu olduğu oval çizimlerde anlayabiliriz. Bir desende ne kadar ovallik var ise bombelik, yani boyut olduğunu gösterir. Çizerken tek çekişler olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Bir kare kalem gibi gidiş gelişler desenin yapısını bozar. Bu da çalışma alanımızdaki boyutu kaybetmemize sebep olur.
Burada ki çizimde de sizin de görselde anladığınız gibi bazı desenler çok sönük ve geri planda. Bu da çizmemizi engellemeyecek ama uygularken net olan desenlerimizi boyutlandıracağız. Böylelikle 3 boyutlu görselimizi elde edeceğiz. Uygulama esnasında özellikle net olan çizimler, görseller daha ön planda olduğunu, eksiksiz figürler ön planda olduğunu bize hatırlatır. Buradaki çiçeğimiz gibi, kuşumuz gibi, buradaki tam olan çiçekler gibi. Bu demektir ki bizim boyutlandırma esnasında öncelik net olanlara vermemiz gerektiğini belirtir. Yarım olan desen demek arka plandaki desendir. Bir sonraki aşamada boyutlandırmayı rölyef pasta ile taramalı tekniğini gösterirken bu çizimlerin etkisinin önemini göreceksiniz.
Bir desen çizerek çalışıyor iseniz özellikle tasarlanmış olan bir deseni çalışıyorsanız, kendiniz tasarlamıyorsanız her desen figürün o desen için önemi olduğunu unutmayıp eksiksiz olarak çizmeye gayret edin. Bunda en rahat farklı renkteki kalemle çizimlerinizi yapar iseniz bu size çiziminizin eksik alanı olup olmadığını, tamamlama esnasında tekrardan geri dönmeniz gerekip gerekmediğini gösterecektir. Biraz evvel söylemiş olduğum gibi çiçekler kadar yapraklarda da hangi figürün daha ön planda olduğunu bütünlüğünden anlayabilir ve ona göre boyutlandırabiliriz. Deseni yüzeyden, çizimini bitirdiğinizi düşündüğünüz desenin yüzeyden kaldırmadan önce görsel bir kontrolünüzü yapın.
Eksik herhangi bir çiziminiz var ise tespitini yapıp tamamlayın. Ve figürü yüzeyden kaldırmak için birden acele etmeyin. Yavaşça bir uç sabit olarak kaldırın.